Tüp bebek tedavisindeki ikinci aşama büyüyen yumurta hücrelerinin toplanması işlemi. Biz biliyoruz ki tüp bebekte birden fazla yumurta hücresi büyütülüp geliştirdiği zaman elde edilen gebelik oranları daha yüksek. İşte bu amaçla adetin ikinci, üçüncü günüyle başlayıp yumurtalıklarımızdaki yumurta hücrelerinin birden fazlası büyütüldükten sonra biz yaklaşık olarak yumurtayı içeren folikülün çapı on yedi on sekiz milime ulaştığında bir çatlatma iğnesi vererek yumurtalıktaki bu yumurta hücrelerinin toplanması işlemine geçiyoruz. Bu işlem genel anestezi altında oluyor. Günübirlik bir işlem. Hastanede yatışı gerektirmiyor ve yaklaşık olarak iki saatlik bir istirahatten sonra anne adayımız taburcu olabiliyor. Bizim burada yaptığımız şey vajinal yolla bir iğne yardımıyla girerek yumurtalıklara ulaşmak ve bu büyüyen yumurta hücrelerini buradan özel bir sistemle vücut dışına almak. Dediğim gibi bu işlem anne adaylarımız uyutularak yapılıyor. Yaklaşık yirmi dakika sürüyor. Klinikte sürekli gün boyu yatışı gerektirmiyor. Ağrılı bir işlem, hafif ağrılı bir işlem olsa da kullanılan ağrı kesicilerle birlikte bu ağrı da çok kısa bir sürede kontrol altında alınıyor. Daha sonra anne adayımızı bir, bir buçuk saat süresince konuk ettikten sonra taburcusunu gerçekleştiriyoruz.